Pendik'te gecekondu bölgesinde ikamet edenlerin mağduriyetini gidermek için üç bloklu toplam yüz yetmiş sekiz daire yapıldı. Konutların anahtar teslimi için de tören düzenlendi.
İstanbul Pendik'teki gecekondu dönüşümünde hak sahiplerine anahtarları teslim edildi.
Cumhurbaşbakanına, bütün başbakanlarına, bütün milletvekillerine hepsine teşekkür ederim.
Pendik'te gecekondu bölgesinde ikamet edenlerin mağduriyetini gidermek için üç bloklu toplam yüz yetmiş sekiz daire yapıldı. Hak sahipleri anahtarlarını AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'la Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin ve protokolün elinden aldı.
Teşekkür ediyorum. Elinize, ayağınıza sağlık. Diyecek bir şeyim de yok.
Ben sadece şunu söylüyorum, çok özel bir adamsın. Ben tapuyu veriyorum, mikrofonu başbakan tutuyor. Çok özel bir adamsın.
AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, İstanbullu seçmenlerin iki bin yirmi dört yılı öncesinde mevcut İ B B yönetimiyle AK Parti dönemini kıyaslama imkanı bulduğunu dile getirdi.
Vatandaş İstanbul'u bir tercih yaptı. Onun tercihi başımız üzerinde yeri vardır. Belki de bu tercih bizim için bir fırsattır. İstanbul için bir fırsattır. İstanbullular AK Parti belediyeciliği nasıldı? Hemşerilerine nasıl hizmet ediyordu? Nasıl anlayışla çalışıyordu? Nasıl dağ gibi sorunları dağ gibi hizmetlere dönüştürüyordu? Şimdi nasıl bunu kıyaslama, gözünüzün önüne getirme fırsatı verdi.
Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, iki buçuk yıldan beri gecekonduların sahiplerine tahsis edilmemesinin gündemlerini işgal ettiğini kaydetti.
İki buçuk yıl bitmiş olmasına rağmen şu anda iki buçuk yıldan beri buraların gecekondu sahiplerine tahsis edilmediği ile ilgili gündemimizi maalesef işgal etmeye devam ediyor. Bu konuyla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor olmasına rağmen maalesef Büyükşehir Belediyesi bu gecekondu sahiplerine bitmiş olan dairelerin tahsisiyle ilgili vermemeyle ilgili direncini maalesef gösteriyor.